Bu dersimizde kesirlerin okunuşunu öğreneceğiz. Kesirler iki türlü okunuyor. Fakat ikinci sınıf olduğumuz için ben sadece alttan okunuşunu öğreteceğim. Yani çizginin altından başlayarak okumayı öğreteceğim. Kesirlerin okunuşu, alttan okunuşu, çizginin altından okunuşu. Çizginin altında 2 var. Önce çizginin altındaki rakamdan başlayarak okuyorum. 2'de 1, 2'de 1. Yani iki parçadan bir tanesi kullanılmış. İki parçadan bir tanesi kullanılmış. Alttan okuyorum. Çizginin altından. Bütün kesirlerimizi çizginin altından başlayarak okuyacağım. 4'te 3, 4'te 3, 4'te 3. 4 parçadan 3'ü kullanılmış. 4 parçadan 3'ü kullanılmış. Çizginin altından okuyorum. 5'te 5, 5'te 5. 5 parçanın hepsi de kullanılmış. Yani bu bir bütün kesir. Bütünü de kullanılmış. 5'te 5. Yazalım. 5'te 5. 5'te 5. Bütün kesir. Diğerine bakalım. Çizginin altından her zaman olduğu gibi. 9'da 7. 9'da 7. 9 parçadan 7 tanesi kullanılmış. 9'da 7. 9'da 9'da 7. 9 parçadan 7'si kullanılmış. 9'da 7. Diğer kesirleri de her zaman alttan okuyarak okunuşunu karşısına yazabiliriz. 5'te 2, 5'te 2, 7'de 5, 7'de 5. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. 9'da 2, 9'da 2, 8'de 5, 8'de 5, 7'de 6, 7'de 6, 1'de 1, 1'de 1, 10'da 6, 10'da 6, 12'de 11, 12'de 11, 21'de 6, 21'de 6, 33'te 13, 33'te 13, 10'da 10, 10'da 10, 6'da 5, 6'da 5, 14'te 7, 14'te 7, 36'da 2, 36'da 2. Alttan okuyorum. Alttan okuyorum. Çizginin altından okudum. Bütün kesirleri çizginin altından okudum. 2'de 1, 4'te 3, 5'te 5, 9'da 7 şeklinde okuyoruz.